Git oğlum git.
Büyü yaptığımı sanacak.
Gel. Gel. Tamam.
Bay bay.
Ih, ih. Tamam ölmedim. Erikleri yiyeceğim.
En zevkli kısmı.
Onu öldür. Tamam çok güzel. Zed'e fiske atacağım. İzle izle izle. Kardeşim geçmiş olsun.
Yolumu kendim açacağım.
Öldün bu arada. Aynen abi çok. Herkese merhabalar. Çok sevdiğim bir hocamın isteği üzerine artık arkadaşlar selam demeyeceğim. Artık herkese merhabalar diyeceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Dereceli maçta Akali oynuyoruz. Mid'de oynayacağım.
Daha fazla uzatmayalım.
Akali'nin gücünü zaten biliyorsunuz. Bir de benden izleyin dedim. Akali videosu kanalımda hiç yok. Bakalım nasıl oynayacağız. Oynamaya çalışalım.
Hala akıllıca davranma şansın var.
Karşımda Zed var bu arada.
Evine dön.
Zed'e karşı ilk levellerde üstünlük kurabilirsem rahat bir şekilde keserim zaten. Şimdi
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
tamam abi, o Q'dan sonra Zed'in iyi bir Zed oyuncusu olmadığını anladım. Bu benim işimi kolaylaştırır.
Nasılmış?
Şöyle şu hasarı ye. Güzel abi. 2 level olmaya bakacağım. Tamam 2 level olduk.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Kardeşim sen şunu da ye. Bir daha gelirsen şunu da ye. Tamam. Güzel abi. Şu an takasta öndeyiz.
Kaçmalıydın.
Umarım böyle devam ederiz. Şunlara vurayım. Zed nerede bu arada? Kule altında ne yapıyor oğlum o?
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Base mi atmaya çalışıyor? Anlamadım. Canı yarım bu arada. Tamam şu hasarı da yesin. Gideceğimden değil üzerine sadece hasar verme amaçlı. Tamam eriğini yedirttik. Şu an bizim eriklerimiz duruyor. Şundan da altın alayım.
Kaçmalıydın.
Güzel abi. Beleş 30 altın. İlk kanı Vayne döktü arkadaşlar. Bu arada Vayne'in oyun başı kill alması çok sıkıntı. Hatta bir kill daha verdik Lux'a. Vayne bildiğiniz üzere oyun sonu çok güçlenen bir kahraman. Oy güzel hasar yedik. Ben de vurdum.
En zevkli kısmı.
Aa buraya geldi. Bunu biraz eriteyim diyeceğim de <laughs> biz eridik.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Flash atmak zorunda kaldım. Kardeşim az daha ölüyorduk. Şu eriklerimizi yiyelim. Lan. Jarvan sakin ol. Sana da geleceğim kardeşim bekle.
Ayak uydur.
Jarvan bizi mi peşliyor oğlum?
Düşmanım da bol, bıçağım.
Bu arada Jarvan bizim ormanda geziyor. Bizim ormanın haberi yok.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Şunu alayım. Bundan da altın gelsin. Şeyin canı... Lan. Dur oğlum.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Aslında Zed'in canı az da.
Yolumu kendim açacağım.
Yok abi, ultisi var. O bizi keser. Biz base atalım en iyisi. Şu can çalma itemini falan çıkalım. Lane'de biraz daha fazla ayakta dururuz. Tamam abi, çıktım güzel. Hemen lane'imize devam edelim. Şu an o Zed'i rahat bir şekilde keserim.
Düşmanım da bol bıçağım.
Çünkü canı yarım. Direkt yani mesafeme girerse menzilime direkt ulti atacağım da atamıyorum. Gelirse ölür. Gelirse ölür. Gel kardeşim. Şunu yesen. Şöyle şey yap. Nereye gitti? Gölgesine gitti. Öleceksin. Öleceksin. Bu sefer de oraya gitti. Tutuştur atacağım. Tamam. Güzel abi. İlk kill'imizi aldık.
Ayak uydur.
Takımda sadece bizde kill var. 3 kill vermişiz. Sıkıntı. Toparlanmaları lazım.
Yolumu kendim açacağım.
Yoksa oyun gider. Önce şu eriye vuracağım. Tamam, erikleri boşuna gitsin, yani boşa gitsin, alamasın. Şu an alsa bile zaten full can. Bir yararı olmaz.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Jarvan var. Az geri oynayayım. Hextech'im bitti. Şu minyonu temizleyip aslında çıkmaya gidebilirim.
En zevkli kısmı.
Kardeşim sakin.
Yolumu kendim açacağım.
Yok. İstediğim hareketi yapamadım bu arada. <laughs> Olsun abi. Ben hemen Hextech'i çıkmaya gideyim.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Git oğlum git.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Gel. Gel. Tamam.
Bay bay.
Ih, ih. Tamam, ölmedim. Erikleri yiyeceğim.
En zevkli kısmı.
Onu öldür. Tamam, çok güzel. Zed'e fiske atacağım. İzle, izle, izle. Kardeşim geçmiş olsun.
Yolumu kendim açacağım.
Öldün bu arada. Aynen abi, çok güzel.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Çok güzel oynadık burayı. Jarvan'ı güzel dojladık. Tamamdır abi.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Hextech'i artık çıkmaya gidebilirim. Güzel güzel. 2-0-1 olduk. Bütün skorlarda etkimiz var.
Büyü iyi. Çelik.
Arkadaşlar şimdi hasarımız çok fazla. Akali Hextech'ten sonra çok güçleniyor. Yani çok fazla vurmaya başlıyor. Şu an bayağı güçlüyüz. Zed kule altında.
Yolumu kendim açacağım.
Böyle oraya gidebiliriz de. Bir şey yapabilir miyiz?
Ayak uydur.
Yapamayız gibi. Bence şu yampiriyi alalım. Bende kalır mı? Yok. Kanka o Vayne seni keser ha.
Düşmanım da bol bıçağım.
Baksana öldürdü neredeyse. Çeyrek can.
Oraya oynar mıyız ya?
Bye bye.
E attım. Tamam, ben bunu kestim abi de çıkmam lazım. Abi CC'den çıkamıyorum ki. Orada çok stun yedim, o yüzden hareket edemedim. Hareket edebilsem bir kişi daha keseceğim. Ultimin iki kere atılıyor biliyorsunuz. İkinci atılışında hasarı çok daha fazla. Kesebilirdim birini ve çıkabilirdim de. CC yedim. O yüzden çıkamadım. Neyse. Devam edelim. Takım şöyle yavaştan toparlanmaya başladı. Yine bütün skorlarda etkimiz var. Bunu yine kesebilirim.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Hadi. Tam yarıcan gitti. Keseceğim, keseceğim. Tutuştur atayım. Bir de Q. Ölür mü? Hadi. Tamam. Çok güzel abi. Çok güzel oynadık yine. Bir can kaçmayı başardık. <laughs> Hemen base atalım. Geliyorum aşağıya. Lux'a oynarız. Aim tutmadı da ultiyle gireceğim.
Yolumu kendim açacağım.
Şöyle bir sis atayım. Lux'a gireceğim bu arada. Kardeşim sen bir öl. Tamam. Ama sana bir şey yapamam kanka. Senden benim kaçmam lazım. Aynen flash atacağım. Başka çarem yok. Şu erikleri yiyeyim. Minyonları itip base atacağım. İtem bitmiş. Onu çıkalım.
Herkes ölecek zaten.
Şurada atayım base'i.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Şu an güzel gidiyoruz ama takım biraz kötü arkadaşlar. Ama sıkıntı yok ya.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Kazanabiliriz. Her zaman bir umut vardır. Evelynn'imiz güzel gidiyor.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
3-0-3. Master'ımız biraz kötü. Solomuz ya bilmiyorum, fazla yorum yapmayacağım ya.
Kimse hızıma yetişemez.
Oyunumu oynayayım ben. Şu minyonları alayım. Orta kuleyi bu arada açmışız. Güzel abi. Mid kulesi çok önemli. Mid kulesini açtığımız zaman harita üstünlüğü bizde oluyor.
Yolumu kendim açacağım.
Bu arada Onasus'u keseriz. Geldim. Saldır kanka. Tamam, kestik abi onu.
Nasılmış?
Tamam, çok güzel. Hasarım bu arada çok fazla. Yukarıya bir gank denemesi yapacağım. Şunları alayım.
Ayak uydur.
Tamam. Jarvan'ın canı az. Lux'ın canı da az. Oynayabiliriz. Ama kule altına girmeleri lazım bana güvenip. Girmiyorlar abi. Biraz bekleyeceğim de.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Girerler mi? Yok, Vayne de geldi. Burada sıkıntı. Yani oynarlarsa oynarım. Tamam, kule altından çıkmıyorlar. Bu arada Lux ultisiyle eşi öldürdü abi. Neyse. Zed geliyor.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Lan E'yi kötü attım ya.
Hadi. Zed'i keseceğim. Kardeşim. Aa, ben kesmedim. Evelynn kesti. Burası sıkıntı abi. Buradan kaçmam lazım. Bizimkiler öldü. Vayne beni keser. Hiç uğraşmayacağım çünkü arkasından Jarvan takip ediyor. Ben Vayne'e gitsem bile Jarvan'la beraber beni rahat bir şekilde keserler. O yüzden kaçacağım. Sen şunu da ye. Gider ayak. Tamam.
Nasılmış?
Orada ben öldürecektim Zed'i ama Evelynn ulti attı, kesti. Olsun abi, sorun yok. Şu minyonları alalım. Tamam. Son vuruşlarını kaçırmadan. Kankam. Ultim boşa gitti. Ben kaçarım ki senden.
Herkes ölecek zaten.
Kanka ölürsün orada.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Orada ölürsün. Allah'ım ya Rabbim ya. Vayne'e ulti atacağım. Tamam. Çok güzel. <laughs> Şöyle tekrar gireyim. Çıkmam lazım artık. Arkadaşlar orada gördünüz. Fiske atıp hemen ulti attım Vayne'e. Vayne'i kestim. Arkadan onu düşürdüm. Hemen geri çıktım.
Ayak uydur.
Orada devam etsem ölürdüm bu arada. Hemen base'e gideyim ben en iyisi.
Büyü yaptığımı sanacaklar.
Zhonya'm falan bitmiş. Onlara çıkalım. Zhonya'dan sonra da bir Rabadon alarak hasarımızı katlarız.
Büyü iyidir.
Tamam. Kanka o seni öldürür, zorlama. Gitti Jarvan'ın kucağına atladı ya.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Çıkabildin mi? Öldü. Yapacağım hiçbir şey yok. Oraya gidemem. Ama şöyle onunla atlayabilirim. Atladım. Hadi öl.
Nasılmış?
Lan CC'ye bak. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim. Öleceğim arkadaşlar. Yapacağım bir şey yok.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Yapabileceğim en iyi şey buydu. Olsun ya. Olsun. Bir şey olmaz.
Yolumu kendim açacağım.
Tekrar devam edelim. Nasus'u öldürdüler. Tamam abi. Güzel. Vayne mid'i pushluyor. O minyonu ben bir alayım. Mid kulesini vermek istemiyorum.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Tamam. Burayı da alalım. Şu an sanırım takımda en fazla hasarı ben vurabiliyorum. Jarvan ölür. Bari asist alayım. Gitti.
Yolumu kendim açacağım.
Ultisini Jarvan'ın üzerinde harcadı ya. Oğlum düz vur, düz vursana, neden ulti atıyorsun? İşte bir kill için yapamayacağı şey yok bizim Garen'in. <laughs>
Kimse hızıma yetişemez.
Burada abi bizi fena benzetirler. O yüzden hiç girmeyelim. Ama gitsem ne olur? Gitsem ne olur?
Lan lan. <laughs> Gitsem ne olurmuş? Gördünüz arkadaşlar. Öldük. Ya Vayne çok kanser. Tamam. Çok güzel. Baron'u da aldık abi. İyi iyi. Olsun. Vayne çok kanser. Ölmüyor. Sürekli kite'lıyor. Yani sıkıntı bir karakter ya. Bizimkiler orada satabilir diyecektim. Sattılar bile abi. Garen de kötü oynuyor. Master Yi de kötü oynuyor.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Orada satarız da Vayne'e yine asist alamadım. <laughs> Neyse abi. Lux'ı kesmeye çalışsam keserim de. Şöyle ulti atsam. Yok abi. Adam direkt kule altına flash attı.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Hiç dive'layamam onu. Ben şu farmları iteyim en iyisi. Oğlum bu arada Nasus bizim aşağıyı yardı lan. Ya nasıl solo lane'imiz var, nasıl şeyimiz var bilmiyorum ya. Bak kimse de dönmüyor bak. Tek ben dönüyorum. Yani dönmesem adam oyunu bitirecek ya.
Herkes ölecek.
Şöyle sana.
Ben işleri hızlandırdım.
Tamam, kill bende kaldı.
Sıradaki. Düşmanım da bol, bıçağım da.
Ejder alabiliriz. Rakip biraz base'ine kapandı. Hemen fırsattan istifade.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ejderi alalım. Gideceğim ona. Kardeşim sen bir ölür müsün? Ölecek ölecek. Tamam. Şöyle. Aa, adama gidene kadar öldürdüler.
Niye gelmedi?
<laughs> Ultisi yüzünden de Jarvan'a vuramadım. Neyse abi güzel. Burayı aldık. Stun yediğimde gölgemin içindeydim. Kanka ölürsün ki Zed.
Elbette.
Gelsen bile ölürsün yani. Aynen abi. Hem çalamadın hem öleceksin. Tamam öldü. Güzel abi. Dördünü de kestik. Bu arada daha yeni stun yediğimde gölgemin içindeydim. O yüzden
Yolumu kendim açacağım.
bana vuramadılar. Gölgemin içinde göremediler. Eğer gölgem olmasaydı orada ölmüştüm arkadaşlar. Yani gölgemin içinde stunlanmasaydım ölmüştüm. Gölge dediğime bakmayın. Bu sis var ya, ikinci yetenek. Gölge diyorum ya. Sisin içinde olduğum için vuramadılar. Hemen item bitti. Morello'yu çıkalım da can çalamasınlar. Vayne falan sıkıntı.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Çok can çalıyor. Nasus da aynı şekilde. Onların can çalma etkilerini biraz azaltalım. Şu an iyiyiz. Takımımız biraz daha iyi olsa çok daha erken bitebilirdi bu oyun ama olsun. Her zaman iyi takım gelecek diye bir şey yok.
Yolumu kendim.
Şimdi kime girsem? <laughs> Hepsinin canı fazla. Tamam güzel. Zed'i çıkardılar. Fiske atacağım şuna. Sen kankam öl. Tamam. Tamam ona E atacağım doğduğu zaman Vayne'e. Kardeşim gel buraya. Geleceğim. Ölsem bile geleceğim. Zonya'm var ama. Basayım. Buradan çıkabilir miyim? <laughs> Yok abi öldüm kuleye. Olsun ya. Maçı büyük ihtimal bitirdiler. Güzel güzel. Bitti maç ya. Kanka vur kuleye. Tamam maç bitti. Aynen. Maç biraz uzun sürdü. Onun nedeni de takımdakiler biraz kötü oynadı. Ben de çok iyi oynadım denemez ama yine de bir seviyede oynadığımı düşünüyorum. 14-8 gitmişiz. Kötü bir skor değil. 30k vurmuşuz. Takımda en çok vuran ikinci kişiyiz. Böyleydi arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
War zone. This a war zone.